Sevgili öğrenciler, ben Şehit Fatih Gökkaya Ortaokulu Türkçe Öğretmeni Fatma Çekiç. Bugün sizlerle cümlede anlam konusunu işleyeceğiz. Cümlede anlam, onu da bölümlere ayırdık. Birinci bölümümüzde cümle nedir, cümlede konu, cümle oluşturma, cümle tamamlama ve cümle vurgusu şeklinde. Cümle nedir? Cümle, duygularımızı, düşüncelerimizi ve olayları anlatmak için kullandığımız söz dizisine denir. Cümle yargı ya da yargılardan oluşur. Bir cümlenin anlamını çözümlemek için yapılacak ilk iş eylemi tespit etmektir. Çocuklar, önemlisi yani yüklemi tespit etmektir cümlede yapılan işi, durumu. Vurgulanan düşünce genellikle yüklemden önce gelir. Sorumuza bakalım. Burada bir cümle sıralaması, e, kelimeler sıralanmış, bizden cümlemizin oluşturulması isteniyor. Çok çıkan bir soru tarzı bu. Yukarıda numaralandırılmış kelime ve kelime grupları ile anlamlı bir cümle oluşturulduğunda sıralama nasıl olur diyor. Sıralama nasıl olur sorularında eleme yöntemi bize çok yardımcı olur. Bakalım e, yüklemi bulacağız. İlk önce yapacağımız iş artık yaşlandım, çamura gücüm kalmadı, onu renklendirecek, biçim verecek, pişirecek. Şimdi artık yaşlandım görüldüğü üzere zaten birle başlıyor. Bütün şıklarım aynı. Çamura gücüm kalmadı, onu renklendirecek, biçim verecek, pişirecek. Şimdi e, bir iş yapılacak ve en son bu cümlenin yüklemi geriye kalanların gücüm kalmadı olması gerekiyor. Şanslıyım ki sadece bir şıkkımda böyle bir şey var. Cevap direkt C oluyor. Ama yine devam ettirecek, eğer hani iki tane şıkta olursa ne yapmam gerekecekti? Şimdi ne, en son ne yapılır? Bir şey son hali pişirmektir. O yüzden en sondan bir öncekinin altı olması gerekiyordu. Öyle bir durumda bu vardı. Mesela o şekilde yapabilirdik. E, cümlem nasıl olacak? Artık yaşlandım. Çamura biçim verecek, onu renklendirecek, pişirecek gücüm kalmadı şeklinde olacaktı. İki, cümlede konu. Konu anlatılmak istenendir. Bu cümlede anlatılmak istenen nedir sorusu bize konuyu verir. Örneğimizde yazar romancılığımıza yeni bir soluk ve anlayış getirmiştir. Bu cümlede cümlenin konusu nedir? Ee, yazarın romancılığımıza katkılarıdır.
Cümle tamamlama. Kimi zaman bir yargı bütünlüğünden bir sözcük ya da e, sözcük öbeği çıkarılmış olabilir. Yargının anlamsal ve anlatımsal bütünlüğü göz önünde bulundurularak bu eksik tamamlanır. Tamamlanacak ve tamamlayacak cümleler ya da sözler arasında anlamsal ilişki doğru kurulmalıdır. Zaman ve kişi yönünden uyum olmalıdır. Cümleleri anlamca bağlamak için uygun bağlaçlar kullanılmalıdır. Cümle oluşturulurken, cümle oluşturmada ise cümle oluşturulurken yükleme dikkat edilmeli. Önce yüklem bulunmalıdır. Daha sonra diğer ögeler yerleştirilmelidir. Sorumuza bakalım. Hepimiz her şeyden önce nokta nokta demokratik yasalarla korunacağına nokta noktanın ve bunu bekliyoruz. Cümlesinde boşluklara aşağıdaki kelimelerden hangileri getirilirse cümle anlamlı olur. Hepimiz bir, her şeyden önce çıkarlarımızın korunacağına, hak ve onurumuzun korunacağına, yeteneklerimizin korunacağına, can güvenliğimizin korunacağına, neyle korunacak ama demokratik yasalarla. Burada en uygun görünen şık şu an için B şıkkı. Diğerini yerleştireyim. Yasalarla korunacağına inanıyor ve bunu bekliyoruz. Aldanıyor var, olumsuz, zannediyor var ve katılıyor var. Burada en mantıklı şık B şıkkı. Bir de cümle vurgusu var. Cümle vurgusu bir cümlede asıl verilmek istenen yükleme en yakın sözcük veya sözcük öbeği ile verilir. Eylem cümlelerinde vurgu yükleme en yakın ögedir. Çocuklar eylem cümlelerinde. Bu sabah Ankara'dan geldim. Geldim yüklem. Vurgulu ögem nereden? Ankara'dan. İsim cümlelerinde ise vurgu direkt yüklemin üzerindedir. Sınıfın en çalışkan Ersoy'dur cümlesinde burada vurgu Ersoy kelimesinin üstündedir. Çünkü bu bir isim cümlesidir. Konumuz burada bitmiştir. Hiçbir soru zor değildir. Yeter ki konuya hakim olun. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.
I have given, I have given and got none. Still I'm driven by some.